Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Yüzümü köpükle temizlerken telefonla bir şeyler izliyordum ve telefon kaydı. Tam yüzümü yıkarken küt diye burnumun üzerine düştü, tam buraya. Yani çok böyle bir şişlik falan yok ama böyle işte burada bir morarıklık var. Kat kat kapatıcı sürmeme rağmen geçmedi. Yani gözünüze takılırsa sebebi o. Maalesef böyle devam edeceğim videoya. Şimdi bugün deneyeceğimiz çikolatalarda altın çikolatalı Kit Kat var. Denemediğim Reese's diye bir çikolata var. Yine Lindt'in böyle kremsi bir çikolatası falan var. Kahveli çikolatalarımız var. Trüf var. Ben yine tatmak için çok heyecanlıyım. Eğer siz de merak ediyorsanız videoda neler olacak, hadi gelin tatmaya başlayalım. Önce şununla başlayalım. Bu yine Türkiye'de satılmayan bir çikolata. Yani şimdi ben dil hocalığı yapmayayım, işte markası bu. Bugün deneyeceğimiz çoğu çikolata tablet çikolata. Arasında farkları da var. Şöyle açıyorum. Şöyle göstereyim. Hiç böyle tırtıkları vesaire hiçbir şey yok. Böyle dümdüz. Böyle istersen hatır hutur ısıra ısıra da yersin yani. Şöyle ortadan ikiye kestim. İçerisinde böyle kremamsı, fındıklı bir şey var. Böyle bu içerisindeki krema biraz böyle sakız gibi, şeker gibi, macun gibi ağzımın her yerine yapıştı. Yani tadı kötü değil ama böyle ithal çikolataymış falan filan değil yani. Bu çikolataya böyle 10 üzerinden 5 falan veririm ancak. İşte idare eder. Bence böyle baştan gidelim, yine şuradan devam edelim. Kahve çikolata seviyorsanız eğer böyle ilginizi çekebilir bu. Latte macchiato'luymuş. Şöyle birlikte açalım. İçerisinden bir tane alıyorum. Şöyle bir pakete sarılı. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel ya. Şimdi kamera karşısında fazla da yemek istemiyorum ama bu gerçekten bağımlılık yapar. Ya bir de bunu hani böyle kahveyle falan tükettiğimi düşünüyorum. Gerçekten diyet bozdurur bu çikolata. Çok beğendim. İçindeki kreması, o böyle yeterli miktarda kahve tadı falan çok güzel. Buna 10 üzerinden net 9 veririm. Çok güzelmiş. Şimdi şu merak ettiğim böyle kabının falan da çok güzel olduğu Kit Kat'a bir bakalım. Türkiye'de maalesef bu Kit Kat yok. Kit Kat Gold bu. Aslında Kit Kat'ın çok farklı çeşitleri falan var. Keşke Türkiye'ye de gelse. Şöyle şuradan görebiliyor musunuz? Gold tonlarında böyle güzel duruyor. Karamelli bir çikolata gibi. Şöyle kırdım içerisinde bir tanesini.
Çıkarıyorum.
Önü karamel renginde, arkası klasik bir sütlü çikolata. Daha önce çektiğim bir çikolata videosuna, hatta onu da şöyle kart bırakırım, ulaşabilirsiniz. Orada bir altın çikolata yemiştik. Bu üstü ona benziyor ama altı ona benzemediği için tabii tatta değişiklikler olmuş o yüzden. Bu Kit Kat'ın çikolatası da benden 10 üzerinden bir 5 puan falan alır herhalde. Esas güzel noktası aslında sadece kabıymış. Şimdi şurada merak ettiğim bir çikolata var. Markasını görüyorsunuz, okumayacağım boş yere. Bu böyle koyu bir çikolata sanırım ve aynı zamanda bitter olduğunu düşünüyorum. İçini göstereyim. Böyle tane tane paketlerde. İçinden böyle bir tane dikdörtgen çikolata çıktı minik. Yani bu da diğeri gibi ya. Yemesi çok zor bunları. İçi bayağı bildiğiniz karamel. Yani bayağı bildiğiniz de şeker aslında. Yani tadı fena değil de çok yenmiyor ya. Bunu böyle 40 saat çiğnersiniz, çiğnersiniz. Dişlerinize de yapışır yani. Beğenmedim. Benden bu çikolataya maksimum gidecek puan 3,5'tan 4'tür yani. Ama o da 3,5'tan. Beğenmedim. Neyse. Sıradaki güzel çikolatamıza geçelim. Ne açsak? Aslında bu marka Türkiye'de var. Hatta bunun aynısından da var. Marketlerde satılıyor şu anda. Yeni çıktı. Bu Lotus bisküvili bir çikolata. İçerisindeki dolgusunda Lotus kreması var. Böyle kare kare kesilmiş çikolatalar var içerisinde. Tablet değil. Şöyle çıkardım bir tanesini. Tadıyorum. İçi böyle. Bir şey diyeceğim, tadı çok güzel. Tadı gerçekten çok güzel, çok lezzetli. İçerisindeki o zaten lotus ayrı bir yere götürüyor sizi. Bence lotus suyu bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Mutlaka bir alıp deneyin. Ben çok beğendim. Yani 10 üzerinden net 9,5 puan veririm buna. Şimdi şurada Lindt'in bir çikolatası var. Bu bildiğimiz sütlü çikolata aslında. Sadece ekstra böyle çikolatası kremsi bir yapıda. Yani aslında ekstra yumuşak diyebiliriz. Şöyle açıyorum. Direkt kırılmış çıktı zaten.
İçi dolgusuz, boş. Gayet de güzel. Yani klasik bir lindt çikolatası. Ama böyle o ekstra kremsiliğini ben hissedemedim. Ama 10 üzerinden vereceğim puan buna da 5,5'tan 6 olur. Çünkü burada diğer çikolatalardan sonra şuna yüksek puan verebilmem mümkün değil. Şimdi şurada gözüme şu çarptı. Şuna bir bakalım. Bu yurt dışından gelen her ailenin mutlaka getirdiği çikolatalardan. Çikolatalar zaten inci gibi dizilmiş. Bunun farklı olduğu nokta ise bu çikolatalar kahveli. Şöyle şurada da göreceksiniz kahve çekirdeği var. Şöyle iki taraflı bir çikolata. Şöyle minicik şuradakini alıyorum. Benimki gibi kahve ve çikolata bağımlısıysanız bu çikolatadan asla vazgeçemezsiniz. Çok güzel. Yani mükemmel bir kahve tadı var. Kahve tadı tam çok acılaşacakken böyle o arkasındaki sütlü çikolatası mı ya da artık beyaz çikolata mı ne bir şey onu bir anda bastırıyor böyle. Sanki kahve içmişim gibi böyle mis gibi bir tat bıraktı ağzımda. Çok beğendim. Neden sadece 4 tane? Neden? Bu çikolataya da net 10 üzerinden 9,5 veririm. Çok güzel. Çok beğendim. Şunu tadalım birlikte. Birlikte bir bakalım. Böyle cupcake gibi. Şöyle şunun içerisinde böyle buram buram fıstık ezmesi kokusu geliyor. Şöyle açtım. Şimdi tadıyorum. Ay, fıstık ezmesi manyakları bayılır buna. Tadı çok güzel. Çok yoğun bir çikolatası var. Çok yoğun bir fıstık ezmesi var. Ama ikisi de çok orantılı. Çok beğendim. Bu da çok güzelmiş. Yanlış hatırlamıyorsam Migros'larda da var. Şu. Şu sanırım Belçika çikolatası. Bu bir trüf çikolata. Şöyle açalım. İçinden böyle bir poşet çıktı. Ben bunu şöyle şuradan yavaşça keseceğim. İçindeki çikolatalar çok koyu olduğu için gözükmüyor ama şöyle bıçağı batırdım. Bir tanesini çıkardım. Şöyle göstereyim. Etrafı kakao kaplı bir trüf bu. Ay, tadı çok güzel. İçi var ya yumuşacık. Sanki böyle dondurma yiyormuşum ama soğuk değilmiş gibi. Mükemmel bir şey bu. Yok yani ben bugün ne yesem mükemmel çıktı. Dibim düştü.
Bu çikolataya da dibim düştü. Yumuşacık. Gerçekten ben galiba videodan sonra bir artı 5 kilo almak için bunların hepsini yiyebilirim. Çok güzel. Çikolata inanılmaz yumuşak, çok güzel. Kremsi böyle anlatamam size yani, tarif edemem. Çok beğendim bunu. Zaten normalde de trüf çikolata çok seviyorum ama ilk defa bu kadar güzel bir trüf çikolata yedim. Bu benden net 10 üzerinden 10 aldı. O kadar güzel. Yani diğerleri güzel. Bu onlardan daha güzel. Of yani. Bence bu videoda gerçekten çikolatanın enlerini bulduk. Mükemmelsin. Şimdi elime bu gelmişken bunu açalım birlikte. Baloncuklu bir çikolata bu. Çilekli. Ay, bir çilek kokusu yayıldı, size anlatamam. Şöyle çıkarıyorum. Ay, böyle beyaza yakın toz toz pembe bir rengi var. Böyle zaten pofuduk pofuduk duruyor çikolata. Şöyle göstereyim. Baloncuk baloncuk içi. Bir güzel çilek kokuyor ki. Aslında çok kalın bir çikolata gibi ya. Ve baloncuk baloncuk yaptıkları için ağza direkt eriyor. Yani arasında böyle çok sert değil. Mükemmelmiş. Sanki ben şu an böyle sünger yiyormuşum gibi. O kadar güzel ki, çok güzel kokuyor. Mükemmel bir çilek kokusu var. Hemen dağılıyor ki ağızda. Hiçbir şey kalmıyor. Çok güzel. Çok beğendim bunu da. Bunu şöyle koyalım. Şimdi son çikolata kaldı. O da az önce Lotus'lusunu yediğimizin aynı marka. Sadece bu latteli. Bugün kahveli bayağı çikolata denedik. Ay, bunu da açar açmaz bir kahve kokusu geldi ki. Bu da yine böyle tane tane, tablet şeklinde değil. Çok lezzetli bu da. Yani kahveye çikolatalar çok güzel. Bunun yanında kahve de içsen mükemmel. İçmesen kahveyi de aramazsın yani. Çok çok güzel. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu bundan daha güzel. Şu kahveli vardı ya, bu da bundan daha güzel. Ama bu da asla kötü değil. Yani bu da benden kötü puan almaz. 10 üzerinden 7,5 alır. Onun haricinde diyebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü bugün tattığımız çikolatalar o kadar güzeldi ki dibim düştü gerçekten çikolatalara. Henüz küçük bir kanal olduğum için tahmin edersiniz ki tabii ki de bu çikolataların reklamı veya işbirliği herhangi bir şey yok. Eğer bu çikolatalardan canınız çektiyse ve almak isterseniz ben aldığım sitelerin linklerini aşağı bırakırım. Onun haricinde umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Beni sırf YouTube'dan değil Instagram'dan da takip etmek isterseniz eğer şöyle şuraya da koyacağım. Kedi Bedi Blog ismimle Instagram'dan aratıp beni takip edebilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğen butonuna tıklamayı, Ne tarz videolar istediğinizde yine yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.